Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı. Selam durdu kayığı, çaparı, takası, selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bacasından. Bir duman! Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Samsun limanında bu gemide atılan demir değildi. Sığrılan anıyorda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam verecek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan.
Kalkıp ayağa, ardı sıra baktı dalgalar. Kalktı takalar, yer yer martılar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.
Bir selam gibi gitti Erzurum'a, bir selam. Bin selam gibi geldi Sivas'a Erzurum'dan. Dağlar alçaldı yol vermeye. Analar bacılar yola döküldü. Cephane taşıdı arkasından. Yer gök inledi Kurtuluş Savaşı'nda.
Savaştan bezmiş millet yine haykırdı, coştu. Mehmet'iyle birlikte ana bacı cepheye koştu. Zalim düşman meydanlarda yenildi, şaştı. Türk milleti tarihe haykırdı. Mustafa Kemal gerçek yolu çizdi. Tarih onu altın harflerle yazdı.
Bağrı yanık yağız yüzlü erler, özgürlük uğruna koyuyordu seller. Buna cihanda görülmemiş olay derler. Türk yeniden şahlanmıştı.
Atam, emaneti senden aldı Türk genci. Kendin eşsizsin, her sözün inci. Tüm dünyaya sen verdin bu bilinci. Cehalete karşı and içtik on dokuz Mayıs'ta.
Bir güneş yükseldi göklere doğru. Bir millet uyandı derin uykudan. Koştu o parlayan güneşe doğru. Bu güneş hürriyetin müjdesiydi. Mustafa Kemal'in ta kendisiydi.
Benim naciz vücudum elbet toprak olacaktır. Ama Türk Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk Cumhuriyeti'ni korumaktır. İşte Cumhuriyet sizin.
Ey Türk'ün büyük atası! Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Bu vatan bizimdir böyle biline, Çanakkale'deki boğazı ile, kadını, yaşlısı Mehmetçiğiyle. Cihanda emsali var mı nerede? O zaman durma, haydi sen de söyle. Ne mutlu Türk'üm diyene.